Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tekerlek çizme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün kendi tekerlerimizi çizmeye çalışacağız. Kendi arabamızı yaratacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Oyunumuz bizden bu arabamız için teker çizmemizi istiyor. Buradan tıklıyoruz. Öncelikle bence tekerinizi arkadaşlar ilk önce yuvarlak çizin. Şöyle mesela. Tam 40 tane adedimiz varmış. Tam oldu. Tam yuvarlak oldu galiba arkadaşlar. Bakalım. Şöyle tekerimizi çizdik, bekliyoruz. <laughs> Ya birazcık yamuk bir yuvarlak olmuş ama bayağı hızlı gidiyor aracımız arkadaşlar. Şimdi böyle yavaş yavaş bölümleri geçmeye çalışıyoruz. Tam anlamıyla yuvarlak yapamadığımız için birazcık aracımız sallanırsa. Oha! Ne kadar büyük teker yapmış öyle. Bu arkadaşımız da kare teker yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar yarışıyoruz, o benden hızlı gidiyor galiba. Yok, şu an aynı gidiyor gibiyiz, bakalım. Arkadaşlar bence çok aşırı eğlenceli bir oyun. Buradan galiba hediyeler falan geliyor. Aa, şey. Ney bu? Arkadaşım katıldı galiba. Aa, ördek. Ördek araba. <laughs> Benim araba ördek araba oldu arkadaşlar. Şuradan sosyalden de kim katılmış göremedim. Bir dakika, takipçilerimden birisi katılmış. Black Robot King. Aa, yeni bir takipçimiz katılmış. Ona da buradan selam olsun. Aracımız buraya çıkamıyor. Evet, böyle yerlere çıkamadığınız zamanlarda ben şu aracımı geri eski haline getirmek istiyorum. Böyle yerlere çıkamadığınız zamanlarda hemen buradan çizmeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Siliyorsunuz. Mesela buradan şöyle bir şey çıkabilir bence. Bakalım. Böyle değişik S'ye benzer bir harf yaptım arkadaşlar. Hemen gazımıza yükleniyoruz. Bak. <laughs> Arkadaşlar at arabası gibi bak, seke seke gidiyor bakın. Vay. Oha, adamın tekerlerine bak ya. Bak arkadaşlar. Böyle tekerlerin böyle faydası oluyor. Buraları çok kolay geçebiliyorsunuz. Bak bak bak. Vay vay. Şimdi tekerlerimizi geri bir düzeltmek istiyorum. Şöyle, bu ne işe yarıyor? Vay, tattaravalli. He, bu da roket işine yarıyor galiba. Tekerimizi hemen şuradan geri bir şöyle hop. Vay, tam daire. Abi dur. Tekerler düzeldi. Araba aşağı düştü ama. Arkadaşlar tekerimizi yeniden çizmemiz gerekiyor. Çünkü aracımız aşağı düştü, böyle burada takılı kaldı. Şimdi tekerimizi şöyle şöyle bir şey çizmek istiyorum arkadaşlar. Çok değişik bir tekerlek çizdim. Bakalım düzelecek mi? Evet, yürü arabam. Arabacım yürü yürü. <laughs> Benim arabam mahvoldu arkadaşlar. Durun. Heh. Tamam. Oo, dur dur, aşağı düşmek istemiyorum. Heh. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar tekerimizi baştan çizdik. Arkadaşımız bayağı büyük tekerlek çizmiş. Ben de şöyle değişik bir tekerlek çizmek istiyorum. 60'a çıktı vay. Büyük tekerlek çizebildim galiba. Bakalım, aynen. Kocaman kocaman yuvarlak tekerler çizdim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Şöyle o 10. seviyeye kadar geldik. Galiba seviye atladıkça şey mi oluyor? Böyle seviye atladıkça daire sayısı mı artıyor bakayım? Yok, hala aynı. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bak, aa, ne oldu? Havaya bir uçtuk şurada bir. Şöyle basalım. Roketimizi bir kullanalım. Allah! <laughs> Arkadaşlar Bire abi, çok korktum abi, çok korktum ya, aşırı korktum. Bir an bire düştüm sandım arkadaşlar. Durun tamam, şöyle tekerlerimizi geri çizelim. Bak o da roket kullandı bak. <laughs> Bir an için bir dakika, reset car, ay reset car değildi. Tekerimizi çizeceğiz baştan. Tekerimizi şöyle ne çizsek bak. Üçgen tekerlek çok iş yapar gibime geliyor arkadaşlar. Şöyle aynen bakın. Bakın şimdi üçgen tekerleklerle nasıl ilerleyeceğim arkadaşlar. Hadi bas kardeşim gaza. Hop bakın. Hem hızlı gidiyor hem de bayağı iş yapıyor arkadaşlar. Üçgen tekerlek bence bir dünya harikası. Ama yalnız aracımız birazcık sağa çekiyor maalesef. Şöyle 15. seviyeye kadar dayanabilirsek. Bakalım. Bakın. Burada şimdi yuvarlak tekerin çıkabileceğini düşünmüyorum ama benim üçgen tekerlerim canavar gibi. Hadi. Hadi <laughs> benim yüzümü kara çıkartmayın. Yüzümü kara çıkarttılar arkadaşlar. Şimdi bir daha üçgen teker yap. Aha, aha ne oldu? Ne oldu? Abi hadi. Abi hadi. Hop hop. Abi biri beni zıplatıp duruyor ya. Dur bir dakika. <laughs> Baştan yapacağız arkadaşlar. Şöyle üçgen tekerleği değildi. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım biz de. Bence bu tekerlek çıkabilir buradan. Bakın. Bakın şimdi. Bu bir dünya harikası. Z tekerlek. <laughs> Arkadaşlar Z tekerlek başka hiçbir yerde göremezsiniz. Ben tasarladım. Şöyle roketimizi bir daha kullanalım mı? Bas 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 bas. Hop abi yavaş, tamam. Şaka yaptım, şaka yaptım. Sakin, hop aşağı gidiyoruz, aşağı gidiyoruz. Şöyle geri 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 geri. Geri geri, evet evet tamam, dön dön dön, teşekkür ediyorum. Şöyle ileri doğru şimdi. Hadi kardeşim. Hadi güzel tekerlerim benim. Maşallahınız var maşallah. Tamam şimdi şurada bir dakika. Tekerlerimizi baştan çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle bir daire çizeceğiz. Hop dairemizi çizdik. Hadi bakalım. Hop uçma vakti hadi. Bas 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 bas. Birazcık elips gibi oldu. Tam daire olmamış ama olsun. Şimdi şurada bir roket kullansam uçar mıyım? Hadi zıpla. Hadi. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Daire tekerle hiçbir yere gidilmiyor maalesef. Tekerleri birazcık daha böyle şekli şukulu yapmak lazım. Şöyle bir üçgen yapsam. Aa 70 oldu. Durun. Bakın. Şöyle şöyle. Şöyle. Hadi bakayım. Hadi bunun da geçemediği bir yer olsun görelim. Hadi. Hadi şimdi kocaman teker yaptım. Bakın. Bak. Araba gitmiyor. <laughs> Araba gidemiyor bu sefer arkadaşlar. Hadi. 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 Hadi yapabilirsin Umut. <laughs> Yapamıyorum. Burada neler varmış arkadaşlar? Burada Allah. Ay ay ay. Tamam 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 tamam. Dur dur dur. Aa 3 arkadaşımız şu anda oyunda. Polis arabası alabiliyorum. Polis arabası alabiliyorum. Dur. Başka ne alabiliyorum? Sadece polis arabası mı alabiliyorum? Nani nani polis Umut geldi. Nani nani. <laughs> Oyun doktorum polis oldu arkadaşlar. Artık ben oyun polisiyim. Hemen parkurumuza devam ediyoruz. Dur dur dur. Hop şimdi tamam. Burada bir yuvarlak teker işimizi görecektir arkadaşlar. Şöyle bir daire çizelim şuna. Evet kardeşim çiz daireyi. Ver daire tekerlerimi. Sür adam gibi gidelim ya arkadaşlar.
Sağa sola çeke çeke gidiyoruz ya. Bu arada hangi takipçilerimiz var şu anda? 31 Mahmut Pro, Black Robot King ve Senem kardeşim var. Hepsine buradan selam olsun. Ha, Mahmut da burada yanımda. Vay kardeşim, kral bir lastik. Hop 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 Mahmut. <laughs> Mahmut beni aşağı düşürüyordu az kalsın. Buraları bakalım nasıl geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle üstüne çıktık. Tamam, güzel, bayağı güzel geçti arkadaşlar. Şimdi burada kafayı vurursak ne olur, ölüyoruz mu? Vallahi kafayı vurduk arkadaşlar. Lastiği küçültmek gerekiyor. Şöyle yapalım. Hop, küçülttük biz lastik. Lan üstüne düştüm lan. Abi üstüne düştük ya. Oy, şöyle düzelttik. Zıplayamıyor da, tamam. He, boşu boşuna. Boş boşuna zıplamayı kullandık arkadaşlar. Evet, kafamız ucu ucuna değmiyor arkadaşlar. Şöyle tamam, tekerimizi geri büyüteceğiz. Hop. Ay dur, olmadı, bir dakika. Hop. Dur, bu da olmadı. Hop. Evet koca. Hop, gene olmadı. Hop. Tamam, bu sefer oldu. Bu sefer oldu <laughs> arkadaşlar. Güzel bir teker çizdiğimi düşünüyorum. Çekil bakalım kardeşim. Dadi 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 dadi. Parkur polisi geliyor. Parkur polisi geliyor. Bu arada takipçilerimize de buradan selam olsun arkadaşlar. Siz de takipçilerimiz gibi oyunlara katılmak isterseniz benim adım oyun alttan tire doktorum. Allah Allah kafayı vurduk, tamam, sıkıntı yok. 31'e kadar gelebildik arkadaşlar. Bayağı hızlandık. Bayağı güzel gidiyoruz. Galiba anladığım kadarıyla yüzde bitiyor arkadaşlar ama yüzü görebileceğimizi sanmıyorum. Maalesef 100'e kadar gidemeyebiliriz çünkü gerçekten birazcık zor bir oyun. Hadi bakalım, hadi hop, ne oldu? Araba bozuldu galiba. Anam dur, araba bozulmamış arkadaşlar. <laughs> Oyun bozulmuş, durun. Hemen devam ediyoruz. Arkada kaldı takipçiler, nerede kaldınız? Takipçilerim, ben 35'teyim. <laughs> Bu arada arkadaşlar parkur proluğumu gösterdim. Burada neler var? Bunlar eğer Robux'lu eşyalar. Robux'la satın almak gerekiyor onları. Şöyle parkurumuza devam ediyoruz. Bunlar neymiş? Giant Wells. He, daha geniş lastik diyor. Tamam, şimdi şurada hemen bir üçgen lastiğimize geri dönelim arkadaşlar. Şöyle şöyle bir düzgün. Dur. Ne oluyor ya? Şöyle ve şöyle. Evet, üçgen lastiğimizi şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım üçgen lastik. Hadi üçgen lastik. Evet, geldi üçgen lastik. Üçgen lastikle geçemeyeceğiniz hiçbir yer yok arkadaşlar. Zaten dağ araçlarında da gördüyseniz belki üçgen lastikle ambulanslar falan oluyor. Böyle üçgen lastikle itfaiyeler oluyor. Ben daha önce görmüştüm. Ondan dolayı aklıma üçgen lastiği kullanmak oradan geldi. Abi aşağı aşağı düşmeyeyim, reset kar, tamam. Evet, parkurumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, üçgen lastiğinde böyle kötü yanları var maalesef. Düz gidemiyor. <laughs> Gördüğünüz üzere ya sağdan gidiyor ya soldan gidiyor ya ortadan gidiyor. Değişik gidiyor. Birazcık garip ilerliyor arkadaşlar. Abi, bu arada takipçilerimiz baya baya geride kaldı. Şimdi benim burada çember lastik mi yapmam lazım? Evet, şöyle bir hemen bir daire lastik yapalım arkadaşlar. Şöyle hop, aşağı düşmeyelim lütfen. Lütfen aşağı düşmeyelim. Şöyle yavaş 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 ilerleyelim. İlerleyelim. Teşekkür ediyorum efendim. Teşekkür ediyorum. Şöyle lastiklerimizi baştan bir düzgünce çizelim. Şöyle yavaş yavaş hop, her bir karesini çember olacak şekilde ayarladık. Evet. Bence güzel bir çember oldu. Bakalım.
Göreceksiniz. Hadi gel. Evet arkadaşlar, mükemmel bir daire oluşturmuşum. Bakın sekmeden mükemmel bir şekilde gidiyor arkadaşlar aracımız. Şimdi şurayı da şöyle, hadi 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 aşağı düşme. <laughs> Orayı geçemedik, saymadı arkadaşlar. Vallahi 44'ü göremedik ya. Tüh, bakayım bu çember daire burayı geçemez gibi arkadaşlar. Mecburen şöyle ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Değişik bir lastik yaptım vallahi arkadaşlar. Buraya artık uçarak geçeceğiz. Aha, jet de mi gelmiş? Bakayım. Yok, jet gelmemiş. Başka ne var? Bu ne be? Aa, değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Bayağı değişik şeyler var. Buradan bir şey alamıyorduk. Sosyalden de 3 tane arkadaşımız var. Onlara da buradan selam olsun. Aa, arka tekerim takılı kaldı. Tekerimi bırakın. Anam, arka teker takılı kaldı arkadaşlar. Tekeri hemen silelim şöyle. Şöyle bir Z yapalım. Şöyle bir Z yapalım. Değişik bir ilerleyiş şekli var arkadaşlar oyunun. Vallahi hadi bakın, bas gaza. Evet, 44'e kadar geldik. 50'de bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü diğer 50'sine kadar, 100'e kadar devam edecek olursam çok uzun sürer. Hem de bu arada bu videomuza katılamayan arkadaşlarımız olabilir. Artık bir sonraki bölümde onlarla birlikte oynarız bu oyunu. Gerçekten eğlenceli bir oyunmuş. Hatta yarış yaparız bakalım en hızlı kim tamamlayacak diye. Şöyle gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi roket atacağım. Roket atacağım. Allah, takılı kaldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Uçtuk orayı. Hadi. Hadi. Hadi oyun doktorum, aşağı düşme. Aşağı düşme. Vallahi araba aşağı düştü arkadaşlar. Şöyle devam edeceğiz. Tamam. Böyle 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 böyle. Sıkıntı yok. Of, mükemmel ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi. Hadi yapabilirsin oyun doktorum. 49 olduk. Evet, çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Mükemmel ilerliyoruz. 50'ye yaklaştık neredeyse. Ve 50'ye geldik arkadaşlar. 50. parkura geldik. Takipçim Bilet Robot King 41, 31 Mahmut, 31 Pro, 38 ve Selam kardeşim de 19. parkurda. Onlara oyunuma katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Bu videomuzu da böyle sonlandırıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde hatta bir şey söylemek istiyorum kapatmadan önce arkadaşlar, açıklama kısmına Discord adresimi bırakıyorum. Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.